Sevgi Ağacı. Bir zamanlar çölün ortasında büyük bir ağaç varmış. Etrafı kızgın kumlarla çevriliymiş. Bu ağaç sevgi, mutluluk ve barış ile beslenirmiş. Bu yüzden ona sevgi ağacı derlermiş. Güneşin sıcağından bunalıp kaçan hayvanlar bu ağacın geniş yaprakları altına girer, gölgesinde dinlenirmiş. Kuşlar ağacın dalları arasına yuva yapar, mutluluk içinde şarkılar söylermiş. Sevgi ağacı uçsuz bucaksız çölde işe yaradığını bilir, sevgi ve mutluluk yaymak için yaşarmış. Güneş sıcağını ona sevgiyle sunar, kavurucu sıcaklığını hissettirmezmiş. Rüzgar da onu pek severmiş. Çölde kumları öfkeyle bir yerden ötekine savurup duran rüzgar, ağacın çevresine gelince yumuşar, ağacın gölgesinde uyuklayan hayvanları serinletmeye çalışırmış. Bir gün sevgi ağacının altındaki hayvanlar bir tilkinin ağaca doğru geldiğini görmüşler. Tilki ağaca yaklaşacağı sırada bitkin bir durumda yere düşmüş. Bunu gören hayvanlar tilkiyi ağacın gölgesine taşımışlar. Sevgi ağacının gölgesinin tilkiyi iyi edeceğini biliyorlarmış. Sevgi ağacı tilkiye en faydalı yiyeceğini sunmuş, gölgesini vermiş. Rüzgar ve güneş en tatlı halleriyle davranmışlar. Diğer hayvanlar onu rahatsız etmemek için dikkatli olmuşlar, hep birlikte ona dua etmişler. Tilki yavaş yavaş iyileşmeye başlamış. Kendine gelip gözlerini açınca çevresinde mutluluk çığlıkları atan hayvanları görmüş. Kendisini kurtardıkları için hepsine teşekkür etmiş. Ama tilki bu. Rahat durur mu? Hayvanların arasındaki sevgi, mutluluk ve barıştan rahatsız olmuş. Onların aralarını bozacak şeyler yapmaya başlamış. Birinden duyduğunu diğerine yalanlar katıp aktarmaya başlamış. Hayvanlar artık eskisi gibi birbirlerini sevmiyorlarmış. Her fırsatta kavga ediyor, düşmanca davranıyorlarmış. Tilki ise bu düşmanlıktan pek memnunmuş, kendi kendine, "Yaşasın, hayvanların aralarındaki dostluğu ve sevgiyi yıktım. Onlar birbirlerine düşünce ben de onları teker teker avlayabilirim," diyormuş. Tilkinin unuttuğu çok önemli bir şey varmış. Hep birlikte altında yaşadıkları sevgi ağacının günden güne solduğunu fark etmemiş. Hayvanların birbirlerine olan sevgisi ve güveni azalınca ağaç beslenemez olmuş. Mutluluk suyunu içemediği için sevgi ağacı kurumaya başlamış. Önce yaprakları küçülmüş, gölgesi azalmış, güneş yakmaya, rüzgar zarar vermeye başlamış, kuşlar ötmez olmuş. Üç küçük fare başlarına gelen felaketin tilkinin söylediği yalanlar ve bu yalanlara inanan hayvanlar yüzünden olduğunu anlamış. Bu durumdan kurtulmak için ne yapabiliriz diye düşünmüşler. Aralarında bir plan yapmışlar. Bir gün uyuyan tilkiyi sessizce ilk buldukları yere bırakmışlar.
Kimse tilkiye yardım etmemiş. Tilkinin sevgi ağacının altından gidişi etkisini hemen göstermiş. Hayvanlar birbirinden özür dilemiş, birbirlerini hoş görmeyi öğrenmişler. Hayvanların aralarındaki sevgi yeniden yeşerince, sevgi ağacı da kana kana susadığı mutluluktan içmiş, böylece sevgi ağacı yeniden canlanıp büyümeye başlamış. Hem de eskisinden daha güçlü olmuş. Hayvanların hepsi sevgi ağacını korumak için söz vermişler.